iki Ekim iki bin yirmi beş Perşembe İbrahim Güneş, Star Gazetesi. Suriye'de dejavuya izin yok. İnternetteki arama motoruna dejavu yazdığınızda karşınıza şu ifade çıkıyor. Dejavu, yaşanılan bir olayı daha önceden yaşamışlık veya görülen bir yeri daha önceden görmüş olma duygusu, anı daha önceden yaşamışlık halidir. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki konuşmasında manşeti attı aslında. Erdoğan, Türkiye, Suriye'de bir dejavu yaşanmasına izin vermeyecektir. Bu ilkeli tavrımız, Kürt kardeşlerimiz dahil Suriye halkının aleyhine değil, tam tersine onların lehinedir. Bölgemizi terör belasından kurtarmaya dönük bir tavırdır ifadesini kullandı. Yani Suriye'nin toprak bütünlüğü konusunda tam anlamıyla bir devlet kararlılığı var. Ankara-Şam hattında sarsılmaz bir irade oluştu. Milli Güvenlik Kurulu bildirisinden de bu durumu okumak mümkün. Bildiride yer alan milletin istikbali önündeki terör duvarı yıkılarak güvenin daim kılınmasına yönelik irade teyit edildi. Terör zemini üzerinden yayılmacılığa kat'i surette müsaade edilmeyeceği vurgulandı satırlarında aslında terör örgütü S D G sana söylüyorum, İsrail sen anla diyoruz. Zira Cumhurbaşkanı Erdoğan net olarak mesele Türkiye ise gerisi teferruattır, her sorunu çözer, her oyunu bozarız sözleriyle durumu özetledi. Konuşmasında öne çıkarılacak başka birçok başlık var elbette. Ancak ben bu bölümleri çok önemsedim. Zira Suriye'de dejavuya izin verilmeyecek demek, ülkede yeniden kan, gözyaşı ve kaos peşinde olanlara müsaade etmeyeceğiz demek. Peki bu nasıl olacak? İstesek de istemesek de eğer diplomatik çözüm olmazsa askeri güç kullanarak. Peki Suriye'de insanların ölmesi kimin yüreğini yakar? İnanın yine bizim yüreğimizi yakar. İnsanları yaban hayvanı olarak gören İsrail'in ipiyle kuyuya inenlerin sonu bellidir. Türkiye hele de Suriye ordusuyla birlikte silindir gibi terörü ezecek güçtedir. Ama unutmayın, bölgedeki halkların kardeşi, yoldaşı başı dara düştüğünde omuz vereni yine bizim milletimizdir. İnanmayanlar tarihi Halepçe katliamından kaçanlara, Kobani'de DAEŞ'tan kaçıp Türkiye'ye sığınanlara, Esed zulmünden kaçan dört milyon Suriyeli'ye bakabilir. Erbil'deki Kürtlerle ilişkilere bakabilir. Zira gururla söylüyorum ki bizim milletimizin genlerinde ırkçılık, üstencilik yoktur. Yaratılanı Yaradan'dan ötürü sevmek bizim fıtratımızdır.
Siyonizmin, emperyalizmin kendi çarkları döndüğü sürece kimin öldüğü hiç ama hiç umurlarında değil. Hatırlayın, A B D Suriye'den asker çekme kararı aldığında karalar bağlayıp isyan eden P Y D'li teröristler için A B D Başkanı Trump, "Katolik nikahı kıymadık, parasını verdik, bizim için savaştılar, üstelik de çok ucuza geliyorlar" demişti. Bu yüzden coğrafyamıza yeni dejavular yaşatmaya kimsenin hakkı yoktur. Aklı selimle hareket etmek herkesin boynunun borcudur. Netanyahu'yu kurtarma planı. A B D Başkanı Trump ve İsrail'in soykırımcı Başbakanı Netanyahu el ele verdi. Gazze Barış Planı kamuoyuna duyuruldu. Gazze'deki katliamların durdurulması adına biraz olsun umutlandık. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesajında söylediği gibi acıların sona ermesi için adil bir barışa ihtiyaç var. Ancak Beyaz Saray'dan duyurulan plan tuzaklarla dolu, endişeleri gidermekten uzak. Filistin devletinin tanınması meselesinin muallakta kalması, Hamas'ın tüm silahlarını teslim etmesi ama Filistinlilerin güvenliğinin tam anlamıyla garanti altına alınmamış olması, İsrail'in Gazze'yi Mısır sınırı dahil kuşatmaya devam etmesi ilk göze çarpanlar. Bu yüzden aklıma yukarıdaki başlık geldi. Acaba bu barış planı değil de Netanyahu'yu kurtarma planı olabilir mi diye sormadan edemedim. Zira Netanyahu köşeye sıkışmış vaziyetteyken yüz elli yedi ülke Filistin'i tanımış, milyonlarca insan eylemden eyleme koşarken, Sumud filosu Gazze'ye yelken açmış, kırmızı bölgeye ulaşmışken Netanyahu için yolun sonu yakın. Belki de tek umudu da Hamas'ın Trump'ın önerisini reddetmesi. Böylece Netanyahu dünyaya, bakın ben elimden geleni yaptım, Hamas'ın anladığı tek dil, silahların sesi, ben de soykırıma devam edeceğim diyebilecek. Bu yüzden Hamas'ın mutlaka masaya bir karşı plan koyması gerekiyor. Katar, Birleşik Arap Emirlikleri ve Türkiye'nin bu süreçte ortaya koyacağı irade de çok ama çok önemli olacak. Umudumuz Gazze'de yiyecek bekleyen sabilerin acılarının bir an önce dinmesi. Rabbim yar ve yardımcıları olsun. C H P şimdi ne kazandı? C H P uzun istişareler sonucunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açılış konuşmasını yapacağı için meclisi boykot kararı almış. Aralarındaki tartışmalarda birkaç madde öne çıkmış. Meclise girelim ama protesto edelim. Meclise girelim ama ayağa kalkmayalım.
Hiç girmeyelim, protesto edelim. Anlaşılan son maddede uzlaşma olmuş. Erdoğan'ı C H P boykot etti. Meclisin açılış oturumuna katılmadı. Peki ne oldu? C H P Genel Başkanı Özel, oturuma katılıp Erdoğan'a meşruiyet kazandıramayız demişti. Halkın yüzde elli ikisinin oyunu alan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın C H P'nin meşruiyet zeminine gerçekten ihtiyacı mı var? Yoksa C H P yine hayal dünyasında mı takdiri millete bırakıyorum. Ancak dikkatimi çeken bir detayı paylaşmak isterim. Erdoğan ilk kez konuşmasının ardından mecliste M H P, İYİ Parti ve DEM sıralarına gidip vekillerle tokalaştı. Sonrasında da mecliste hep birlikte bir toplantı yapıldı. AK Parti, M H P, DEM ve İYİ Parti bir odada bir araya gelebilirken C H P odanın dışında kaldı. Oysa siyaset şikayet etme değil, çözüm üretme sanatıdır. Özetle C H P şimdi ne kazandı?